Tabii şimdi teşekkürler. Her zaman balıkçının derdiyle ilgileniyorsunuz. Tabii bu da balıkçı camiasını sevindiriyor. Şimdi şöyle bir durum var. Hakikaten çok sıcak havalar. Ee, balıkçılar o kadar zor durumda ki denize çıkanlar zaten körfezin balığının yani azlığından da şikayet ediyor. Havalar da o kadar çok sıcak gidiyor ki yani iklimin bu kadar sıcak gitmesi bütün balıkçılara büyük bir etken. E, Dolayısıyla bütün ağları, bütün ağları boş. Giden e, bütün balıkçılar ve bunu biz birebir yaşıyoruz onlarla. E, çok yakınıyorlar. Allah yardımcıları olsun. Biz de zaten şu anda bir balık e, şeyine de gidemiyoruz. Yani bu sıkıntıyı hep beraber yaşıyoruz. E, dolayısıyla tüketici de gelen az balığı talebi de fazla olmadığı gibi bir de pahalı yiyor e, görüntüsü var. E, gelelim bir de e, balık çiftliklerine. Onlar da şu anda tabii fiyatları arttı. E, ama bütün insanlarımız şu anda e, çiftlik balığına yöneldi. Olta balığı yiyor az olmasına rağmen. Yani bu sıcaklar gerçekten balıkçıya çok büyük bir etken. E, tabii durum itibariyle bundan sonra ne olur bilemiyorum. İnşallah e, havalar düzelir, biraz serinler, sıcaklık e, düşer. Hem balıkçı sevinir hem de tüketici sevinir. İnşallah bunu hep birlikte göreceğiz. E, sadece e, tüketiciye, yani şöyle söyleyeyim, balıkhanenin, balıkhanenin tezgahına gelen balık olta balığı, olta balığı ve molozmadan, yani çevirme aile molozman kıyı balıkçılarından gelen e, ufak tefek balık çeşitleri. Nedir bunlar? İşte çupra, e, istavrit, e, kırmızı mercan, kırmızı mercan, e, ondan sonra gümüş balığı falan zaten çıkmıyor. Kaya balığı biliyorsunuz o da azaldı. E, onun için hakikaten balık çeşidimiz de azaldı. E, körfezimizin durumu içler acısı. Balıkçının şu anda durumu iç açıcı değil. İnşallah diyoruz bu havaların sıcaklığı bir an önce biter. Hem serinleriz hem biraz da körfezimize balık girer. Su so- soğur. Dolayısıyla tüketici de ona göre e, balığı hem, ta, hem daha güzel yer hem biraz daha ucuz yeme fırsatı bulur.